Merhaba, bugün yaptığımız Dubai çikolatasını çıkaracağım. Şöyle yavaş yavaş. Kenarlarını bir çıtırtatalım, donmuşluktan çıkaralım yani. Tamam, şimdi oldu. Şimdi zor kısma geldik ama işte. Ay. Ay çok güzel çıkıyor. Biz iki renkli yaptık. Siz isterseniz bir renkli yapabilirsiniz. Çıkaramadım ya. Çok zor. <laughs> Elim üşüdü. Hadi çık. Oh, çıkardım. Of, çok güzel gözükmüyor mu? Kenarlarının bazı yerler şöyle ama yani yapacak bir şey yok. Bölüyorum. Hadi. üç, iki, bir. Ay, yanlış yerden böldüm. Ama içi çok güzel. Ben bayıldım. Hadi bakalım. Şimdi tadımda sıra. Hmm. Çok güzel. Ben bunun hepsini bitiririm. Acayip güzel. Bu arada yapım çok kolay. Ben yapmak için ilk önce beyaz çikolatayı erittim. Siz isterseniz bitter veya e, normal sütlü çikolatayı eritebilirsiniz. Sonra işte kabımıza döktüm, yaydım kenarlara. Sonra onu dondurdum. Sonra iç malzemesi için e, Antep fıstığı, sonra e, bir kaşık tahin, biraz da kadayıf döktüm. Ama siz istediğiniz gibi nasıl seviyorsanız ayarlayabilirsiniz. Sonra e, bunun içinin de biraz donması gerekiyor karışmaması için sonra da koyacağım çikolatayla. O yüzden de sonra da e, bir, ben her şeyi de söyleyeyim. dört tane e, Beyaz çikolatadan dört tane kıracaksınız. Yani dört kare. Ee, altta kahverengi olan da bir bitter çikolata koydum ben. Ee, içine de iki tane, iki kare de sütlü çikolata koydum. Ama siz isterseniz biraz fazla yapın. Yani size kalmış o kadarı. Ama tadı acayip güzel oldu benimki. İki renkli böyle. Ben bunu bitiririm ya. Tamam, bay bay. Müthiş tadı. Bence siz de deneyin. Görüşürüz.